Hemen bir şut. Gol! doksana çattı. doksandaki örümcek ağlarını aldı Denver oyunda. Oo! Allah'ım! Ronaldinho musun? Ronaldinho musun? Karı sen nasıl bir karısın? Nasıl bir kızsın? Evet, vur şunu omuza. Uzaktan vurdum. Bir daha vuracağım. Bir daha vurdum. Direkten patladı. Bir daha vurdum. Adamdan sekti, bir daha vurdum. Hayır.
<laughs>
Selamünaleyküm reisler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu yeni çıkan futbol oyunu yok mu? Herkesin reklam yaptığı. Adı neydi lan? Adını unut. Adına baktım beyler. Goal Battle diyor. Bu herkesin reklamında kullandığı, sponsor olduğu, bütün videolarda çıkan bir oyun. Bu oyun bana sponsor olmadı tabii ki de. Ben bunu sponsor olarak yapmıyorum. Bildiğiniz oyuna bakacağız, deneyeceğiz ve ondan sonra göreceğiz ki bu oyun nasıl. Hemen futbol oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. Şu anda gördüğünüz üzere önümüzde bir tane takım var. Bu takım kim lan bunlar? Ne? Ha. Bunları yükseltebilirsin diyor. Yükselt o zaman bakalım koçum, nasıl yükselteceğiz bakalım hadi. Ama para vereceğim kardeşim, ben niye para vereyim ya? Tamam mı kardeşim, verdim hadi. Kalecimi yükseltiyorum. Sol kanat sıradan diyor. Sol kanatı yükseltiyoruz. Oğlum ben niye sol kanatı yükseltiyorum ya? Forvet yükseltsek ya kardeşim. Gördüğünüz üzere hemen geri gelelim bakalım daha neler neler var burada. Hemen şimdi maviş gözlü oğlum, sen tenis oynamaya mı geldin lan? Burada dövüş edeceğiz, dövüş. Dövüşlü bir futbol. Oo, Kacı'ya bak. Kacı da sanki böyle şey yani. Bu W W E var ya, SmackDown'dan çıkmış gibi karı ha. Bizim orta sahamız bu forvet mi ortada duran acaba bilmiyorum kanka. Yanımızdakine bak, Trabzonlu. <laughs> Turuncu turuncu şeyleri var, sakalları var. Tam bu Trabzonlu. Trabzonlu kardeşlerime buradan selam oluyorum. Benim burnum da Trabzonlu burnu gibidir. Buradan selam kardeşlerim. Benim burnum da aynısı gibi. Oo, kaleciye bak oğlum. Kaleci insan azmanı gibi lan ha. Kaleci insan azmanına benziyor. Hızlıca bir futbola girelim bakalım. Bakalım ne yapacağız? İşinden geçebileceğiz mi şunların? Hemen gol battle'a başladık. Bakalım. Oo, Volkan geldi. Volkan. Arena birdeyiz. Denver oyunda üç tane maç almış. Hemen başlıyoruz biraz. Hop. Hadi oğlum. Aldık. E işte bu. Pas ver hocam. İşte bu. Bir çalım. Şöyle bir daha çalım atalım. Vur. Ah be yavrum. Vur daha. İşte bu. Ben bu oyunun kralıyım, profesyoneliyim koçum. Siz beni hafife aldınız galiba. Ha? Bugün biraz baktım da geldim kardeşim bu oyunlara. Bakmasaydım böyle oynayamazdım tabii. Hemen geçtik aşağıya, uzun pas atıyorum. Bir de aşağı uzun pas. Hemen bir şut. Gol! doksana çattı. doksandaki örümcek ağlarını aldı Denver oyunda. Devam ediyoruz. Evet evet işte bu. Al şunu, al şunu. İşte. Hı. Vur oğlum. Ah bir daha vur, bir daha vur. Oha kaleciye bak. Panter mi attı? Panter. Lan verin lan işte bu. Ver lan işte. Topumu ver. Vallahi vuracağım şimdi. Her yerden de vurmayın değil mi? Ha, pas ver oğlum bir ya. Ha, ay. Oha! Kaleciye bak. Panter çıktı. Aa, işte bu.
Üçüncü golümüzü attık belli. Çok seri başladık bu oyuna. Bu oyunu içinden geçiyoruz. Görüyorsunuz. Buradan vurayım mı? Aa, adam bayıldı, adam bayıldı. Lan siz hayırdır lan, bana gol mü atacaksınız oradan ha? Pas ver, uzun pas atayım şöyle. Evet, aşağıya. Şöyle bir çalım attım. Ve oyun bitti. İlk yarı bitti. Maç sonu mu? Oğlum maç sonu ilk yarı değil miydi bu? Demek ki tek oyundu kardeşim. Kafa topuna benziyor abi. Kafa topuna. Ya işte bu. Hemen ikinci, üçüncü oyunumuzu girelim ve bu adamların içinden nasıl geçilir izleyelim beyler. Bakın hiçbir oyunu iyi oynayamam ama bugün siz, tam istediğim oyun tarzı bunlar. Tam. Artık ben de iyi oynayabiliyorum. Hoppa. Hop. Bir de aşağı pas. Oho! Nasıl çıkardın? Şuradan bir daha pas atayım. Al şunu al. Evet. Özel şut çektim. İşte! Özel şuta bastığımı gördünüz mü ha? Biz böyle seriyiz. Karıyla attık, karıyla. Şu ver şunu lan. Var. Ver lan şunu lan. Ağzına tükürdüklerim. Hop. Şundan al hocam. Al hocam şundan. Oo, adam özel şut attı. İlk defa böyle karşılıklı özel şut attık. Şimdi evet pas attık. Aşağıya pas at. At pasını. Lan oraya değil koçum. Nereye attın lan? Şuradan bir vurduk mu? Oho! Gene doksana. Gene. Oğlum karıya bak lan, doksana atıyor lan. Bu nasıl karı oğlum? Karı böyle doksana atabilir mi ha? Lan top nerede? Top burada. Tamam tamam tamam, sakin ol. Aşağıya at. Bir daha burada. Vurdun, açtım. Vurdun. Oo! Allah'ım! Ronaldinho musun? Ronaldinho musun? Karı sen nasıl bir karısın? Nasıl bir kızsın? Şuradan pas ver şuna. Koş lan koş. Sen niye koşmuyorsun? Sen niye koşmuyorsun oğlum? Geri gidiyorsun ya. Alın lan şu topu. Alın şu topu. Aslanım benim. Aslanım çektin, vurdun şu topu. Direkten patladı. Direkten. Pas ver oğlum ha. Kardeşim pas ver yukarıya. Bir de buradan ver pas pasını. Şuradan böyle bir çalım attık, vurduk. Kaleci tuttu. Ve yine kazandık arkadaşlar. Biz bu işin şeyiz kardeşim, gurmesiyiz ya. Bu oyun bize var ya çok easy, easy boy yani. Parayla satın almadan oynadığımız için biz kazanabiliyoruz. Yeteneğimiz sayesinde kazanıyoruz oğlum. Yeteneğimiz sayesinde, yoksa biz bu oyunları hiç kazanamayız. Hemen on beş maçı bitirelim hızlıca. on beş maç diyor, bakalım ne olacak. on beş maçı bitirmezsek eğer ne olduğunu ben bilmiyorum. Arnold geldi. üç oyun kazanmış. Ben beş oyun kazanmışım. Şimdi senin de içinden geçelim kardeşim. Gel bakalım şuraya. Hop. Aldık. Evet. İşte al şunu. Aldın. Aldın. Bir daha yukarıdan. Hoppa. Adam öldü. Adam öldü. Şu topu ver. Bir daha vurdum uzaktan. Uzaktan niye vurduysam. Al şu topu oğlum. İşte bu. Ha. Ne yapacaksın şimdi? Oha, direkten patladı. Al şunu. Aldın. Şuradan pas vereyim. Bir daha vur. Ben özel güç kullanayım şimdi. Özel güç kullanayım. Pasa bak. Pasa pasa. Şuradan kaleciye ver. Kale... Ulan ne yaptın? Hayır hayır hayır. Yiyememem lazım. Yiyememem lazım. Böyle bir çalım attım. Özel şutu geliyor. İşte bu.
Yine karı. Yine karı, yine karı. Bu karı bizi taşıyor kardeşim. Bu karı bizi taşıyor. Yoksa var ya kimse bu oyunda gol atamayacak bizden. Mal gibi yani. Bizde karı olmasa biz bu oyunu alamayacağız gibi. Gir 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 gir. Oo, gene kadın aldı. Kadını gördünüz değil mi? Şuradan bir daha top ver. Şuradan git. Pasla şuna. Bir daha pas ver. Hadi oğlum hadi, önündeki top atacaksın. bir sıfır mı yendim? Oo, bu oyun biraz zorladı bizi. Bu oyun biraz zorladı. Bu oyun zorladı biraz. Hemen on maç mı diyor? on maç mı oynamışım ben şimdiye kadar ya? Hızlıca bir tek daha atalım da görelim bakalım ne olacak kardeşim. Bizi yenecek bir rakip istiyorum oğlum. Ne yenecek? Biz orijinal profesyonel bir futbolcuyuz. Şöyle alalım şunu. Şöyle aldık şunu. Aldım aldım. İşte bu. Hoppa. Ver oğlum aslanım yukarıya. Aşağıya ver oğlum. Şöyle gittin. Şöyle hoppa. Ama olmadı ki. Ama orada gol olması lazımdı. Yakından vurduk ya. Şöyle aşağı vereyim ben bu topu. Kardeşim şöyle bir daha aşağı verdik. Şöyle çalım attık. Vur oğlum. Kaleciyi bir daha vur oğlum şuna. Hayır hayır. Şunu al ha. İşte ben şimdi buradan şey yapayım mı hacı? Buradan özel güç bassam ne olur? Basacağım amına. Wow! Oh, oh, oh. Turuncu sakallı. Trabzon'un attı golü. Trabzon'u o da mı vurdu? O da mı vurdu? O da mı vurdu? O da mı vurdu derken önüne geç, önüne, önüne geç. Oo! yirmi saniye. yirmi saniye kaldı. Gol yedik. Orada da karı attı lan. Şimdi oynuyoruz bakalım. Hemen şöyle gittik. Pasını verdik. Ya orada değil. Hayır. Hayır. Dur. Dur. İşte bu. İyi, yiyorduk neredeyse ya. Şöyle geçeyim. Şuna bir top atayım. Oo, yine doksan. Yine doksan. Kardeşim Messi misin lan sen? Trabzon'da bugün maçın adamı seçildi arkadaşlar. Trabzon'un yüzünden yendik bugün o maçı. O Trabzon'un olmasa var ya yenemeyecektik. Aha! Aha! Çek geri aşağı in vur oğlum şuna. İşte bu! İşte bu! Bu! Tenis oynayan adam. Kendini artist gören çocuk. O olmasaydı bu oyunu gene iki bir kazanacaktık ama son vuruşu bu gerizekalı adam attığı için bizi kurtardı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha oynatalım. Bizi yenen adam yok mu diye bakıyorum ama bizi yenebilen çıkmadı hala henüz. Bizi niye yenemiyorsunuz? Bizi niye yenemiyorsunuz? Aa! Delirdim. Bizi yenin lan hadi. Başkut geldi. beş oyun kazanmış. Ben de yedi oyun kazanmışım. Şöyle bir evet vur şunu omuza. Uzaktan vurdum. Bir daha vuracağım. Bir daha vurdum. Direkten patladı. Bir daha vurdum. Adamdan sekti, bir daha vurdum. Hayır. Pasın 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 pasın. Bas şuna, nereye gidiyorsun? Geri gitme. Bas şuna bas. Basın şu heriflere, basın şu heriflere. Oradan gol atacak beyefendiye bak sen.
Aldım pası oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslanım şuradan geçtin. Pas niye verdik lan? Hayır. Şut çekeceğim yere pas attım. Şuradan uzak bir pas atayım şuna. Aşağıdan pas bir daha, bir daha pas olan, bir daha pas şuraya, bir daha pas şuraya. Sen nesin ya? Sen nesin hocam? Şöyle uzun. Ananı satayım. Özel güç basmıştım. Özel güç basmıştım, olmadı. Şöyle bir daha aşağı geçtim. Önünü boşalttım. Gol! Ben bu oyunu oynuyorum hocam. Ben Messi'yim. Ben tenisçi Messi olaraktan bu oyunu bitirecek gibiyim. Bu oyun bizi şöyle uzaktan pasla. Hop, bir daha gol. Direkten açtım bu sefer. Direkten. Bu sefer bizim forvet attı herhalde. İlk defa forvet gol attı anasını satayım. Böyle bir adam görülmedi. Bu kara atıyor, yok Trabzon'un atıyor, yok forvet atıyor. Yok forvet atmıyordu pardon. Trabzon'un atıyor sadece golü. Ve bir de diğeri kadın var ya, kadın bizi taşıdı. Bakın bakın yüzde yetmiş de top oynamışım oğlum. Böyle bir şey görülmedi kardeşim. Biz neyiz yani? Biz profesyonel de profesyonel, profesyoneliyiz. Bizde para olmadığı için ya oğlum bizi yenen adam yok mu artık? Hadi. Yenecek adam aranıyor. Yenecek para ver. Oğlum biz parayla bir şey almayacağız oğlum. Biz parayla oynamayız oğlum bu oyunları. Ha? Biz parayla oynayacak bir adam değiliz koçum. Biz devam et bakalım sen ya. Hemen devam et. Bir kez daha. Oo, bu Totti biraz daha iyi gibi. Hadi bakalım. Bu onu da bir ezelim ya. Şunu da bir ezelim hadi. Şöyle vur ona aslanım aslanım. Şöyle bir pas at şuna. Evet. Şöyle bir geçeyim. Geçtim. Özel güce bastım ve gol. Ben bu oyunu oynuyorum hocam. Beni bu oyunda yenemezsiniz. Ne attı? Forvetimiz attı. Şöyle bir omuz at şuna. Evet evet koş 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 koş. Vur omuzu şuna. Vur götüne. Vur ağzına tükürdüm adama. Evet işte bu. Aa direkten patladı. Hayır. Sakin ol diyor. Hareket yapıyor. O hareketi göstereceğim ben sana şimdi. Bekle sen. Sen bekle. Oğlum basın lan. Ne basmıyor? Adama bak. Bas şuna. Pas ver şuna. Evet işte bu. Aldın. Aldın koçum. Niye vurdun? Bas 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 bas. Hayır. Hayır olmadı. Oha kayabiliyorum da. Oo uzaktan da koyabiliyoruz. Şöyle bir alayım şu topu. Ver bakalım şu topu. Evet. Pas ver şuna. Lan Allah belanı versin. Oha gol yemedik. Tamam güzel güzel güzel. Şöyle bir uzaktan pas geç şuna. Altta pas ver. Vur koçum şu karı karı vur şuna. Abi niye vuramadın karı ya? Evet gol galiba. Az siktir vur. Lan kale boştu. Kale boştu. Kale boştu atamadı kale. Boş kale atamadık gerizekalı. Lan karı karı taşıyor dedik. Adam boş kale atamadık ya. Böyle bir iş görülmedi kardeşim bak. Böyle bir maç görülmedi. bir sıfır göte zora yendik. Bana zora yendik. Bu maç yüzde elli yüzde elli top oynamışız. Evet bir dahaki oyun yenilme şansımız daha da artıyor. Çünkü bu oyunda yenilmedik. Hemen başlayalım bakalım. Bir tek daha başladık mı? Bu son oyunumuz kardeşim. Bak yenilmemiz lazım. Yenilmediğimiz için videoyu devam ettiriyorum. Görüyorsunuz ki. Şimdi Denver oyunda devam ediyor arkadaşlar. Başlıyoruz. Yeni bir maç. Son bir maç mı?
Hayır atla. Bunlar bayağı iyi. Bunlar bayağı iyi. Ho! Bas koçum, bas koçum. Aldın. Pas. İndir. Vur. Gol. Gol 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 gol. Ronaldo. Bir daha aldım şunu. Uzaktan şut vurdu. Kaleci kaçırdı elinden. Bir daha vur. Bir daha tuttu. Bir daha tuttu. Bir daha tuttu. Alacağız alacağız. Sakin ol. Yukarıdan pasını aldık. Üç. Kaleci hala tutuyor. Pizza. Oha. Ahtapot kesildi ya. Kaleci Kurtuva. Kaleci Kurtuva var galiba kalede. Kaleci. Allah Allah. Pas. Tutun lan şunu. Aslanım benim. Aslanım şunu bir daha al. Bir daha al şunu. Aslanım al şunu. Yukarıdan şöyle bir Messi gibi vurman yok mu? Vuramadık. Kaleci boş ve kale gol. Karı attı gene. Karı bombamız, bombamız bizim var ya. Karı bizi taşıyor oğlum. Oo, güzel güzel. Şuradan böyle bir şöyle bir pasta verelim. Şöyle bir pasta yukarıya. Abi nereye gitti ya? Al şu topu, al şu topu. Evet, şuradan bir özel güç vuracağım. Özel güç vuracağım. Ver lan şu topu. Ver bakayım sen şunu babana. Evet. Hayır, hayır, hayır. Şunun topunu verdin kardeşim. iki sıfır bu maçı da aldık beyler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videonun aynısı gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.